Kesinlikle geç geliyor. Yani çünkü bir itfaiye Çorum'un çıkışında, sanayi Çorum'un diğer çıkışında. Birisi Ankara yolunda, birisi Samsun yolunda. Yani burada kesinlikle belediye meclis üyesiyken de söyledik. Geçenki yangında da aynen izah ettik. Esnafımızın da beklentisi bu. Yani burada bir itfaiye olmuş olsaydı birimi bu yangın yarım saat sonra değil de beş dakikada müdahale olurdu.
Beş dakikada. Tabii.
Herhalde beş araç yandı.
Altı tane.
altı tane.
Altı tane.
Çok geçmiş olsun.
Yani itfaiye burada olmuş olsaydı tamamen yanan araç bile belki tamamen yanmaz. Öbürlerini boş ver. Yani onlar yanmaz zaten de.
Evet.
İtfaiye olmadığı için çok uzak. Ta çimentonun oradan buraya gelmesi çok sıkıntı.
Tabii tabii. Zaten Çorum'un diğer bir sıkıntısı da şey, trafik ciddi anlamda sıkıntı. Yani itfaiyenin olduğu yerden, Gazi Caddesi'nden buraya gelmesi gerçekten çok sıkıntı. Acayip bir araç trafiği var.
Şimdi Çorum merkezin nüfusuna bakıyorsunuz, bir de sanayiye bakıyorsunuz. Ben daha önce İstanbul'daydım.
Evet.
Hemen hemen Çorum'un yarısı kadar bir sanayisi var. Şuraya en azından bir tane itfaiye, bir tane. En azından o müdahale eder, o müdahale eder. Tamam nereden geliyorsa gelsin, bir tane daha gelsin. En az bir tane. Buraya bir tane bir itfaiye. Bu zor bir şey değil ki, bir tane ya.
Evet, burada itfaiye biriminin olması lazım.
Çok büyük. Tam bir tane bir itfaiye, iki tane ekip koyacaklar buraya, üç tane tam bitti.
Hatta bizim önerimiz şu, Çorum'un dört köşesinde olması lazım itfaiye birimleri. Çünkü tek noktada, tek noktada olunca e, müdahalesi en az yarım saat kırk beş dakika sürüyor. O da e, burada Allah göstermesin canınıza gelmemiş, cana gelmemiş.
Olan, olan oluyor. Olan oluyor. Olan oluyor.
Burada bazı araçlarda,
Mesela burada asitlen oksijen tüpü vardı.
evet. Burada da zaten şey mesela yani şey var, e, araçlarda tüp var.
Tüpü tabii.
Tüp Allah'tan patlamamış.
Yok, orada asetilen oksijen tüpü de vardı. O patlasaydı zaten.
Babanızla biraz sohbet ettik herhalde, kaynak yaparken e, başlamış.
Ha?
Söndürülmüş ama işte tabii ki biraz da bilinç, bilinçsiz söndürme olduğundan daha da alev tutmuş. Suyla değil de işte atıyorum, e, yangın tüpüyle müdahale olması lazım.
Ya işte yangın tüpüyle müdahale olundu ama şimdi herkes bir yerden koşturdu. Kimi su getiriyor, kimi toprak getiriyor.
Panik evet.
Birisi de suyuna tenekeye dökünce tenekenin suyu temelini parlattı.
Fatih kardeşim çok geçmiş olsun. Allah beterinden saklasın.
Oldu.
Bizim yardımcı olacağımız bir şey olursa ben il başkanı olarak gerçekten e, yetkililerle, başka yerlerle görüşmemiz gerekiyorsa görüşürüm. Çok geçmiş olsun. Bizden bir isteğiniz var mı?
Yok, teşekkürler.